Buradan dehşet buradan.
Telefondan bir gamze kondursak kontrolü kaybetse.
Oh shit. Şefim ne düşürüyorsunuz beni bu araba sikit.
<laughs>
Araba çatır çatır Enes Batur bende.
Ben de fena değilimdir ya.
Enes Batur çatır çatır of ya. Şefim ne yapacağız ya?
Foxtrot.
Ben nasıl kaçacağım? Silahımı çeksem ne olur?
Gel seni şoklamayayım gel. Silahı beline sok.
Ama dur indireyim mi silah? İndireyim mi silah?
Silahı beline sok. Silahı beline sok.
Ama hangi türlü indireyim? Tamam dur indireyim mi silah?
Silahı beline sok. Tekrar etmeyeceğim.
Silah indireyim mi?
Silahı beline sok.
Tamam ama indiriyorum. Ama lütfen beni vurmayın şefim. İdam edilmek istemiyorum.
Seni vurmayacağım ama şoklamak durumunda kalacağım.
Hayır lütfen yapma. Ya ne güzel kaçıyordum şefim ve çok işim geldi ya.
Sağdan paraleli alıyorum.
Gel gel.
Odaklanamadım. Değil mi buradan?
Elimde şu andan itibaren silahım var. Ayağa kalktığın zaman sabit bir şekilde bekle. Aksi takdirde silahla müdahale edeceğim. Ellerini kaldır, sabit bir şekilde bekle.
Tamam dur tamam. Tamam tamam dur tamam vurmayın sakın.
Arkandan.
Ya ben Polonyalıyım şefim, bunu biliyor muydunuz? Tamam dönüyor.
Arkandan arkandan. Sen mesir macunu mu yedin?
Öyle mi dersem?
Bu ne enerji ya?
Değil mi şefim, çok enerjiyim. Yarram dimdik. Yani öyle bir şekilde.
Ya beni ilgilendirmiyor durum.
Ya. Nasıl ilgili?
on yirmi altı.